Evet arkadaşlar, bugünkü Minecraft'ımıza hoş geldiniz. Bugün size satılık olan evimi tanıtacağım. Arkadaşımız Kadir'le ile birlikte şu an size şöyle evi dıştan bir göstermek istiyorum. Şu şekil. Fazla büyük yapmadım ama içine bir girelim yine de. Evet, satın alan kişiye ben deponun yerini göstereceğim. Yalnız evimizin hani bir ağaç üzerine yapıldığını belirtmek isterim. 40 senelik bir ağaç üzerinde. Böyle bir şelalemiz var. İçine ışıklandırma yaptım. Şöyle göstereyim size. Böyle ışıklandırma ile güzel böyle dinlenme yerleriyle etrafı süsledim. Şimdi diyeceksiniz ki neden hani böyle bir yere yaptın? Normalde yeşil alan her insana da iyi gelmiyor. Hani bazı insanlara rahatlık baktığı için o yüzden böyle bir alan seçtim. Çok uzun bir yer ama merdivenimiz olsun.
Zelal neredesin?
Dostum aşağıdayım, yukarıya çıkıyorum. Evet, şöyle bir uçak alanımız var, yani helikopter alanı. Şöyle ay gibi gözüküyor ama böyle he. Bu arada satın alan kişiye da galiba söylemişim. Satın alan kişiye ben evin yerini göstereceğim. Bakın burası depo. Gördüğünüz gibi. Satın alan kişi görür elbet bunu. Böyle her şeyden koydum. Satın alan kişiye zaten gösteririm. Dostum gel aşağı. Bu arada ben YouTube'a attığımda telefon numaramı vermeyeceğim. Yorumdan satın almak isteyen kişi bana mesaj yollarsa çok sevinirim. Benim adım Zelal, arkadaşımın adı da Kadir, haberiniz olsun.